Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Yine sizler için setten gelen yepyeni görüntüleri bir araya topladık. Güzeller güzeli oyuncularımızdan birbirinden güzel fotoğraflar geldi. Bugün herkes heyecanla 8. bölümün ikinci fragmanını bekliyor ve bir saat sonra fragmanımız Fox TV ekranlarında yayınlanacak. Ve tabii ki yayınlanır yayınlanmaz kanalımda bulunacaktır. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Bakalım 8. bölümün ikinci fragmanında bizleri neler bekliyor? Eda ve Serkan'ın arası düzelecek mi? Serkan kendini Eda'ya nasıl affettirecek? Arkadaşlar, fragman sonrası özet de kanalımda bulunacaktır. Kanalımı takipte kalın çünkü 8. bölüm özetinden bölümle ilgili tüm tüyolar alınacaktır. Ve dizimizin yeni bölümüne son 3 gün kaldı. Herkes çarşambayı iple çekiyor. Ve tabii ki tüm dizi fanları önümüzdeki haftalarda Sen Çal Kapımı dizisinin reytinglerinin nasıl olacağını merak ediyor. Çünkü artık yeni sezon diziler birkaç gün sonra yayın hayatına başlıyor ve Sen Çal Kapımı dizisinin işi biraz zorlaşacak gibi.